Kayıt. Heh. Evet arkadaşlar, bugün Başakşehir'e şaka yapacağım. Şu an Başakşehir uyuyor biliyorsunuz. O zaman başlayalım. Başakşehir'in telefonu ee, ne olsun? Bu olsun. Tamam. Evet, Başakşehir'in telefonunu buldum arkadaşlar. Şimdi şunu Başakşehir'e verelim. Tam, ay, tamamdır. Şimdi çaldıralım. Ne oluyor lan? Lan kapat şu telefonu, kapat. Olamaz lan. Oğlum ne oluyor ya? Kim yaptı lan bana bu şakayı? Beşiktaş yapmıştır bence. Ay neyse. Gideyim ben bari. Aa! <laughs> Seni böyle korkuturum işte. Aga ne yapıyorsun? Çok mu komik? Sakin ol Başakşehir, sakin. Gel lan buraya Fenerbahçe. Dur. Gel buraya gel. Aa, dur. Gel buraya. Tamam tamam gittim. Gel lan buraya. Eğer üç like gelirse ben de Beşiktaş'a şaka yapacağım. Gel lan buraya Fenerbahçe. Hadi görüşürüz.